Çubuklu Sevdamız programından herkese merhaba. Biraz hüzünlü, biraz öfkeli ama hala geleceğe umutlu olarak bu haftaki programımıza başlıyoruz.
Fenerbahçe'miz Spor Toto Süper Lig'de hafta sonunda Galatasaray'ı konuk etti. Maçı ayrıntılarıyla konuşacağız ama öncelikle maç öncesine dönelim. Maça başlayan ilk on bir ile ilgili neler söylersiniz?
Ya maça başlayan ilk on bir zaten Fenerbahçe'nin aşağı yukarı bu sene sistemi belli. Oyuncular bazen değişiyordu. İşte üçlü mü oynayacak, dörtlü mü oynayacak? En büyük soru işareti buydu. E, hocamız da maça üçlü sistemle başlamayı tercih etti. E, oyuncu tercihleri çok şaşırtmadı açıkçası. Yani hocanın genelde tercihlerine saygı duyuyoruz. Ee, özellikle Avrupa Kupası bittikten sonra zaten çok da fazla sürpriz olmuyor kadroda. Belki bir iki değişiklik oluyor ufak. Avrupa dönemi öyle değildi açıkçası. Avrupa dönemi çok fazla rotasyon oluyordu kadroda. Ee, çok kestiremiyorduk. Hatta bunu bazen Fenerbahçe için artı bir özellik, Fenerbahçe'nin öngörülemeyen bir takım olduğunu söylüyorduk. Ama özellikle Avrupa Kupası bittikten sonra ve bu kırk beş günlük e, Dünya Kupası arasından sonra Fenerbahçe daha e, standart bir on biri var. O anlamda Fenerbahçe kadrosu değil, beni şaşırtan rakip takımın kadrosu oldu maçtan önce.
Maçın ilk on on beş dakikalık bölümünde topun kontrolü bizdeydi. Oyunun kontrolünün Galatasaray'a geçtiği bölüm sizce konuk ekibin ofsayt nedeniyle geçerlilik kazanmadığı iki pozisyonun ardından mı oldu?
Tamamen böyle düşünüyorum. Aslında iki pozisyon değil, ben ikinci pozisyon. Yani Kerem Aktürkoğlu'nun yanlış hatırlamıyorsam sayılmayan golünden sonra ben tribünde ya da hepimiz şu hisse kapıldık. Ya bu maç nereye kadar böyle gidecek? Yani sürekli biz bir offside deneyeceğiz. Galatasaray topu arkaya atacak. Ee, ama bir yerde yakalanacaksın diye bir düşünce hepimizde hakim oldu. Evet, bu taktik hocamız da söyledi. Biz bir oyun oynuyoruz. Riskleri var. Risklerin içinde bu işte arkada fazla boşluk bırakmak da var ama e, özellikle Galatasaray tabii bir derbi hazırlığı yapmış ve tamamen sistemini değiştirip işte üç tane hatta dört tane Mertens'le sayarsak hızlı oyuncuyla Fenerbahçe'nin o e, zayıf karnını hedeflemişti. E, ve o evet ikinci sayılmayan golden sonra özellikle Galatasaray maçın hakimiyetini, hakimiyetini aldı diyemem çünkü toplama oynama oranları ortada. Aslında Galatasaray topu Fenerbahçe'ye verdi. Top Fenerbahçe'de dursun, ben Fenerbahçe'nin bana açacağı boşluklara hücum edeyim dedi ve e, tabii ilk golü de enteresan bir şekilde buradan değil bir duran toptan buldu ama o duran topun oluşma sebebi yine aynı şekilde. Kaptırılan bir top, hızlı hücum, e, o duran topun sonucunda da düzgün bir vuruşla bir gol buldular. Tabii o gol olana kadar bizim de pozisyonlarımız var. Özellikle bir Rossi'nin girdiği pozisyon var. Belki o pozisyon King'e çıkartabilse Rossi, ya bunu bugün bilemeyiz, gol olur olmaz ama muhtemelen gollük bir pozisyon olacaktı. Fenerbahçe öne geçse bugün belki bambaşka şeyleri, Fenerbahçe'nin daha doğru oynayıp Galatasaray'ın aslında hata yaptığını konuşacaktık. E, futbolun da e, güzel tarafı, bizi cezbeden tarafı bu maalesef. Planlandığı gibi olmuyor hiçbir şey.
İlk yarının ardından ikinci devreye Gustavo Lincoln değişikliğiyle başladık. Son yirmi dakikaya girilirken de Batshuayi, Rossi ve Crespo kenara gelirken Valencia, İrfan Can ve Zajc oyuna dahil oldu. Değişikliklerle ilgili neler söylersiniz?
Değişikliklerle ilgili ne söyleyelim? Yani tabii şimdi Gustavo'nun çıkacağını üç aşağı beş yukarı yine hepimiz, tüm izleyenler e, tahmin ediyordu. Çünkü sarı kart görmüştü erken bir dakikada. Ve hocanın da muhtemelen işler yolunda gitmediği için bir sistem değişikliğine gidip dörtlüye döneceğini de üç aşağı beş yukarı herkes fark edince. E, Gustavo değişikliğini beklerken tabii oyuna girecek kişi Lincoln müydü? Bunu e, çok öngöremiyorduk. Hani İrfan Can beklenebilirdi, Emre Mor beklenebilirdi. Yani hocanın daha önce yaptığı hamleleri düşündüğümüz zaman ilk hamleleri bu oyuncularla yapıyordu ama tercih etmedi. E, sonra yetmişinci dakikaya kadar açıkçası ben kendi adıma, yani benim yorumumdur bu. Tabii ki hocaya saygı duyuyorum yaptığını ama ben hani sanki biraz geç kaldığımızı düşünüyorum. Çünkü biz bir türlü maçın içine giremedik. E, ikinci yarı başladı yine Galatasaray e, hızlı başlayıp sonra Galatasaray gazı kesti. Oyunu biraz rölantiye aldı. E, bir parça bizim yetmişten sonra giren oyuncularımız tam oyunun içine giremediler. Zaten bir pozisyonda Zajc topu kaptırdı pozisyon oldu. İşte İrfan Can kırmızı kart gördü. Ee, gibi gibi şeyler oldu maçta. Hani daha farklı tercihler olabilir miydi? Ne bileyim, Galatasaray'da çok sarı kartlı oyuncu var. Orada oyuncu eksiltecek, oyuncu attırabilecek bir Emre Mor düşünülebilir mi? Rakip takımın ayarıyla oynayacak. Ben hep söylüyorum, her şey topla yapılmıyor. Bir Mert Hakan içeri atılıp rakibin biraz sinirleri gerilebilir miydi? Yeteneğimiz diyoruz, pırlantamız diyoruz, altın çocuğumuz diyoruz. Arda Güler tamamen unutuldu. Arda'yı sahaya atıp tribünü de tekrardan maçın içine ortak edebilir miydik? Bunları tabii maç bittikten sonra konuşmak kolay. Ama bunlar da bizim görüşlerimiz. Keşke böyle yapılsaydı. Ama hocanın yaptıklarına saygımız sonsuz.
Maçla ilgili genel olarak neler söylersiniz?
Maçla ilgili genel olarak Fenerbahçe taraftarı ve camiası adına bir parça hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. Şundan dolayı maçlar kazanılır, kaybedilir. Biz Galatasaray'a daha önce de kaybettik. Kazandık. Farklı kazandık, farklı kaybettik. Ben hemen hemen otuz beş otuz altı senedir Kadıköy'de maç izliyorum. Ben ilk kez Fenerbahçe'nin bu kadar etkisiz olduğunu gördüm bir derbide. Bunu da geçen hafta hocamız e, Galatasaray'da sıradan bir lig maçı öyle hazırlanacağız. Yani ekstra bir önemi yok dedi. Ben onu kendi adıma bir taktik olarak yapıyor diye düşündüm. Yani olur mu öyle şey? Sonuçta Galatasaray derbisi ama sahada gördüğümüzde Fenerbahçe evet normal bir maç gibi hazırlanmış. Rakibi e, derbi gibi hazırlanmış. İşte farklı plan üretmiş, farklı oyuncular koymuş sahanın içine. E, yani sağ elle yemek yerken sol elle yemek yemiş bizim e, takımımıza karşı. Biz normal rutinimize devam etmişiz. E, bu anlamda tabii taraftar olarak her şeyden önce hayal kırıklığına uğradık. Çünkü niye? Öyle bir maç ki kazansanız lider oluyorsunuz. Yani bir, bir anlamda liderlik maçı. İpleri tekrar elinize alıyorsunuz. Çünkü ipler her zaman ligin liderinin elindedir. Ee, evet daha çok var ligin bitmesine. Daha çok bu derenin altından sular akar. Ama şu vardır.
Şampiyonluklar sadece oyunla, sadece galibiyetlerle, sadece puanlarla alınmıyor. Şampiyonluk birazcık da hava yakalama işi. Ligin başından Dünya Kupası arasına kadar o hava bizim arkamızdaydı. Şu anda o havayı ben bir parça kaybettiğimizi düşünüyorum. E, bu maçla beraber de bunun tescillendiğini düşünüyorum. E, bundan sonra yeni bir serüven başlayacak. E, umarım tekrardan o Dünya Kupası öncesine geri dönebiliriz camia olarak.
Maçın ardından Başkanımız Sayın Ali Koç taraftarlarımızdan özür dilerken ligin bitmesine uzun bir süre olduğunu ve umutlarını kaybetmeden, birlik ve beraberlikten kopmadan takımımıza destek olmalarını söyledi. Başkanımızın taraftarlarımıza verdiği mesajla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya tabii ki bir şey, az önce onu söyledim ben de. Yani daha çok uzun bir yol var. Daha ligin ilk yarısı bitmedi baktığımız zaman. Yani bu hafta daha son maçlar oynanacak ve daha uzun bir süre var. Umutsuzluğa kapılmamak lazım. Nasıl Ekim ayında biz puan farkıyla liderken şampiyon değildiysek şu anda da Galatasaray şampiyon değil. Evet bir avantajları var. Evet ikili averajda çok ciddi. Yani şimdi yarın bir gün ligin sonu puan puana gelirsin. E senin orada gidip onları dört sıfır yenmen gerekiyor şu anda burada üç farklı mağlup olduğun için. E bu da bir eksi puan. Ama taraftar tabii sadece bu sene özelinde umutsuzluğa kapılmıyor. E, dokuzuncu seneye girildi şampiyonluk kazanılmayan, kupa kazanılmayan e, ve değişen taraftar profili biraz başarılarla odaklı yaşıyor. E, onların umutsuzluğa kapıldığını görüyorum. Ama ben o tarz bir taraftar kafasında değilim. Ben Fenerbahçe'nin olduğu her yerde umut vardır. Son iki haftaya da bir dört puan farkla girsek ben yine Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünüyorum ki bugün fikstüre bakarsak eğer, önündeki maçları yazarsak alt alta Fenerbahçe Seyrantepe'de çıkacağı Galatasaray maçına kadar bütün maçların doğal favorisi durumunda. Çünkü iki tane rakibi Beşiktaş ve Trabzon Kadıköy'e gelecek. Diğer maçlarda hepsi de favori. Yani bugün kim diye favori sorsanız o maçların hepsinin favorisi de Fenerbahçe. Önemli olan sahada bunu tekrardan göstermeye başlamak lazım. Ee, doğru önlemlerin alınması lazım. E, derbiler ya da şampiyonluklar, başarılar Samandıra'dan kazanılıyor. Önce orada tekrar bir birlik beraberlik, tekrar oyuncu grubunun hedefe inandırılması. Zaten bunu sahada gördüğü zaman taraftar tekrar umutlanır. E, şu anda kafaların öne düşmesi çok normal. Galatasaray mağlubiyetleri, Fenerbahçe'nin alışık olmadığı mağlubiyetler. Hakeza rakiplerimiz de öyle. Onlar da derbi kaybettiklerinde bu ruh haline bürünüyorlar. Çok önemli bir Antep maçımız var. Onu da konuşuruz birazdan. Bir an önce bu ruh halinden kurtulup başkanımızın da dediği gibi tekrardan ayağa kalkıp e, bu şampiyonluk yarışında en güçlü şekilde devam edeceğimizi düşünüyorum.
Başkanımız ayrıca teknik direktörümüz Jorge Jesus ve oyuncularımızla ilgili nasıl ki birkaç haftaya kadar Fenerbahçe şampiyonluğun en büyük favorisidir dedirten teknik direktörümüz, ekibi ve oyuncularımızdır. Bugünkü durumda da umutlarımızı bir nebze olumsuz etkileyenler onlar. Dolayısıyla yeni bir sayfa açılacak ve eski günlerimize dönüp kaldığımız yerden devam edeceğiz dedi. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Yani bize Avrupa, ya bu arada şu anda şöyle bakıldığı zaman Fenerbahçe ligde ikinci, Avrupa'da lider olarak grubundan çıktı. Böyle çok karalar bağlayacak, yas tutulacak bir durum yok. Bu normal bir mağlubiyet sonrası hüzün yaşıyoruz, üzüntü yaşıyoruz. Evet, biz bu oyuncularla Avrupa'da gruptan lider çıktık. Bu oyuncularla şu ana kadar kırk iki, ligin en çok gol atan takımı hala Fenerbahçe. Ee, bu oyuncularla belki Ekim ayında, Ekim ayında, Eylül-Ekim aylarında işte ligin açık ara favorisi Fenerbahçe, işte en iyi topu biz oynuyoruz, en iyi teknik direktör bizde, en iyi oyuncu gruplarından biri bizde diyorsak değişen bir şey yok. Aynı hoca burada, aynı ekip burada, aynı oyuncular burada. Ee, ama orada bir parça taraftara da hak vermek gerektiğini düşünüyorum. Ee, biraz hüznümüzü yaşamamız gerekiyor. Biraz öfkemizi içimizde e, diri tutmamız gerekiyor. Bu öfke bizi belki şampiyon yapacak uzun vadede. E, ama ben genel taraftar profili anlamında takıma bir küskünlük olacağını düşünmüyorum. Hakeza hocamıza, hocamızın işte beş ay oldu herhalde geleli. beş ayda yaptıklarından sonra bir Galatasaray mağlubiyeti kredisi olduğunu düşünüyorum. Önemli olan başkanımızın da dediği gibi, benim de demin az önce belirttiğim gibi çabuk ayağa kalkmamız gerekiyor. Yani bu süre uzadıkça ayağa kalkma süresi Allah korusun e, umutsuzluk artabilir. E, o yüzden önümüzdeki maç çok çok kıymetli. Belki Galatasaray maçından daha kıymetli hale geldi şu anda.
Maça yeniden dönecek olursak, hakem Halil Umut Meler'in performansını nasıl buldunuz?
Şöyle diyebilirim kısa ve öz. Galatasaray'ın kazandığı en temiz Fenerbahçe galibiyeti olabilir bu. Saha, hakem, oyun, o tarz. Yani ufak tefek hataları var mıdır? Vardır ama e, tabii burada şu da var. Fenerbahçe'nin bir türlü maçın içine girememesi hakemin de işini kolaylaştırdı. Çünkü hakem çok zorlayacak pozisyonlar olmadı. E, o da ben altından kalktığını düşünüyorum. E, zaten bu seneki derbileri ekseriyetle Halil Umut Meler yönetiyor. E, FIFA listesinde, FIFA nezdinde Türkiye'nin bir numarası şu anda. E, dediğim gibi bu maçta hakemlik bir şey konuşamıyorum ben bizim performansımızdan dolayı. Ama çok da sonucu etki ettiğini düşünmüyorum hakemin.
Fenerbahçe'miz pazar günü Süper Lig'de ilk devrenin son maçında Gaziantep Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Zor bir maç bekliyorum her şeyden önce. Antep takımı enteresan bir takım. Eski teknik direktörümüz, eski futbolcumuz Erol Hoca, Erol Bulut orada. Ve geçen sene göreve geldiğinden beri iç sahada iki mağlubiyet almış sadece. Yani iyi bir iç saha takımı kurmuş. Bu mağlubiyetler de Kayserispor ve Adana Demirspor'a karşı. Yani büyüklere karşı da e, yenilmiyor kolay kolay kendi sahasında. E, zor bir maç olacak ama duy, dün duyduk. E, orada bir başkan istifası olmuş ekonomik koşullardan dolayı. Bu etkiler e, Antep'i. En azından maça kadar etkiler. Sahaya çıkıldığı anda unutulur ama e, o onların adına bir dezavantaj. Bizim için bu maçın artık telafisi, özrü, izahı, bahanesi yok. Biz çıkacağız pazar günü sahaya. Zaten maçın doğal favorisi Fenerbahçe. E, kimseyi yanıltmasın Galatasaray maçındaki oyun ve skor. E, büyük takımlar, büyük hocalar düştükleri yerden çabuk kalkan takım ve hocalardır ve oyuncu gruplarıdır. Fenerbahçe'nin de ben bu büyüklüğe sahip olduğunu düşünüyorum. Belki kadroda birkaç değişiklik olabilir, belki olmaz. Bilemiyoruz ama hocamızın Antep maçına Galatasaray maçından daha hırslı hazırlanacağını düşünüyorum. Ben net bir skor bekliyorum Antep'te. Böyle mesaj vereceğimiz. Yani aslında benim hayalim şu Fenerbahçe'yle alakalı. Antep'ten başlayarak bir galibiyet serisi. Birkaç hafta sonra oynayacağımız Adana Demirspor deplasmanını da kazanıp tekrardan biz bu ligin en güçlü şampiyonluk adayız mesajını vermek. Ama o mesajı o gün vermek için Antep'ten başlamamız gerekiyor. Ee, dediğim gibi iyi bir oyun, net skor ve güzel bir üç puanla önümüzdeki haftayı daha moralli geçireceğimizi düşünüyorum.
Fenerbahçe'miz kadrosunu Adana Demirspor'dan hem geçen sezon hem de bu sezon Akdeniz ekibinin yakaladığı çıkışta önemli isimlerden Samet Akaydın'la güçlendirdi. Bu transferle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Samet enteresan bir oyuncu profili. Fiziğine göre çok çabuk, ayağı çok temiz. Hatta son Başakşehir maçında artık bize geleceği de belli olduğu için biraz daha alıcı gözle izlediğimde baktım hakikaten böyle bir pres vesaire baskı geldiğinde çok rahat çıkabiliyor topla. O soğukkanlı iyi. Yani ufak tefek defoları var, o da normal olabilir yani her savunma oyuncusunda var bu. Ee, sadece Fenerbahçe'nin istemediğini de biliyoruz bu transfer döneminde Samet'i. Özellikle Türkiye'de uygulanan bu yabancı sınırlamasından dolayı Türk oyuncular çok değerli. Ee, artı bir e, parantez daha açmak istersek hocamızın çok istediğini ben daha önceki haftalarda duymuştum. Yani özellikle bir Türk stoper alınacaksa Samet olsun dediğini. Ee, ben değerli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Saha içinde belki yabancı haklarımızı kullanmak açısından başka pozisyonlara yabancı hakkı kullanma rahatlığı da sağlayacak. E, milli takıma seçildi. Yani sonuçta bir Anadolu takımından milli takıma gitmek çok kolay bir şey değil Türkiye'de. E, bunu başarmış bir oyuncu. Dediğiniz gibi Adana'da, yani şöyle bakalım kariyerine, beş sene önce T F F ikinci Lig'de oynuyordu. Demek ki yükselerek geliyor. Basamakları güzel çıkmış birer birer. İnşallah Fenerbahçe'de o basamakları bir adım daha yukarı taşır. Hem Fenerbahçe formasını sırtına geçirip o formayı alır. Bundan sonra milli takımın değişilmez bir oyuncusu olur. Ve Fenerbahçe'nin şampiyonluğunda yapı taşlarından bir tanesi olur sonradan eklenen. Eklemek istediğim tek şey, ben de başkanımızın dediği gibi bizi izleyen Fenerbahçe sevdalılarından, taraftarlardan tek ricam şu umutsuzluk ortamından çıkalım. Evet, sekiz senedir olamamış olabiliriz. Bu bir hepimizde umutsuzluk yaratıyor. Alışık değiliz rakiplerimiz gibi on dört on beş sene bunu yaşamamaya. Ee, burası Fenerbahçe. Ee, inanalım, küsmeyelim. Yani Antep sonraki hafta ilk iç saha maçı tekrar tribünü dolduralım. Takıma destek, hocaya destek olalım. Çünkü biz bu oyuncu grubuyla, evet eklemeler olacak ama bu oyuncu grubuyla ve bu hocayla yürüyeceğiz yolu. İşte o sloganımız var ya bizim, hep destek, tam destek. En çok ihtiyacımız olduğumuz noktadayız. Ee, bu Samandıra'dan yanacak bir ateş tribünle harmanlanacak ve sonu şampiyonluk olacak inşallah. Ee, bu yoldan dönmek yok. Fenerbahçe'ye inanmaya devam edelim. Çubuklu Sevdamız programı bu hafta açılışta da dediğim gibi bir parça hüzünlü, öfkeli ama sonunda umut dolu bitti. Ee, Fenerbahçe aşkı başka bir aşk. Çubuklu'ya olan sevda bambaşka. Önümüzdeki hafta çok daha mutlu, çok daha keyifli bir program yapmak umuduyla Çubuklu Sevdamızdan herkese hoşça kalın diyorum.